Van Polisi SİBERAY programı çerçevesinde öğrencilere yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Bu çalışmalar çerçevesinde Van O S B Mesleki ve Teknik Koleji'nde öğrenci ve öğretmenlere yönelik siber zorbalık, güvenli ve bilinçli internet kullanımı ile teknoloji bağımlılığı konularında seminer eğitim faaliyeti gerçekleştirildi.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeşilay ne iş yapar arkadaşlar?
Van polisi siber suçların gerçekleşmeden engellenmesi, maddi manevi zararların en aza indirgenmesi konusunda öğrencileri bilgilendirmeye devam ediyor.
Siberay'ımız var arkadaşlar. Bunu duyan oldu mu? Hayır, duymadım.
Van Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, siber suçların gerçekleşmeden engellenmesi, maddi, manevi zararların en aza indirgenmesi, siber suçlarla ilgili farkındalık ve bilinçlendirme faaliyetleri yapılması amacıyla oluşturulan SİBERAY programı çerçevesinde öğrencilere yönelik çalışmalarını sürdürüyor.
İnternetle iç içeyiz değil mi? Peki biz buralar...
Bu çalışmalar çerçevesinde Van O S B Mesleki ve Teknik Koleji'nde öğrenci ve öğretmenlere yönelik siber zorbalık, güvenli ve bilinçli internet kullanımı ile teknoloji bağımlılığı konularında seminer eğitim faaliyeti gerçekleştirdi.